Takas aslında insanlık var olduğundan beri oluşmuş bir kültür. Fakat ne yazık ki kapitalizmin etkisiyle beraber bazen, hatta çoğu zaman ihtiyacımız olmayan şeyleri ihtiyacımızmış gibi algılıyor ve alıyoruz onları. Bir süre sonra kullanmıyoruz. Onlar birikiyor ve artık vermeye de kıyamıyor hale geliyoruz. Aslında o nesneyle anlamsız bir bağ kuruyoruz. Sadece biriktirme kültürü üzerine bir bağ kuruyoruz. Takas kültürü de işte tam da o eşyalarla vedalaşmak, bizim ihtiyacımız olmayanı ihtiyacı olanıyla, ihtiyacı olan başka biriyle paylaşmak için çok güzel bir kültür. Takasta hani almak vermek üzerine diyoruz da eğer verecek hiçbir şeyiniz yoksa ama ihtiyacınız varsa herhangi bir şeye buradan gelip onu da alabilirsiniz.
Takas bizler için aslında sürekli indirimler adı altında muhteşem Kasımlar, Kara Cumalar, Black Friday'ler, böyle bir tüketim anlayışında aslında karşılıklı yardımlaşmayla, dayanışmayla ihtiyaçlarımızı giderebileceğimizi, bunu göstermenin bir yolu, dayanışmanın bir yolu. Bugün hepimiz burada belki bize ait bir nesneyi, bir kıyafeti bırakacağız. Karşılığında başka birine ait, onun anı oluşturduğu bir eşyayı devralacağız. Yani takas sadece bir şeyi alıp vermenin yeri değil, aynı zamanda birbiriyle tanışmanın, dayanışmanın, anıları devretmenin bir yeri, kültürü. Takasta gördüğünüz gibi sadece kıyafetler değil, kitaplar, yerel tohumlar, tohum takasını da önemsiyoruz bizler. Yerel tohumlar, çocuklara ait oyuncaklar ki bu kadar tüketimci, mülkiyetçi bir anlayışta bugün gördük ki çocuklar da aslında birbiriyle eşyalarını, oyuncaklarını, kullandığı eşyaları rahatlıkla takas edebiliyor ve bu noktada dayanışmaya dahil olabiliyor. Umarız bu kültür daha da gelişir. Çünkü var olan ekonomik krizde zaten bizler ihtiyacımız olan çoğu şeyi artık satın almakta da zorlanır hale geldik. Bunun dışında da bizim tükettiğimiz bütün nesnelerin, kıyafetlerin, plastik ürünlerin aslında ekolojik dengeye de büyük bir zararı var. Bizler bu yüzden tüketmemek, çok fazla tüketmek yerine olabildiğince az tüketmek ve paylaşmaya, dayanışmaya, komüne dayalı bir yaşam biçimini öneriyoruz. O yüzden daha fazla tüketerek ekolojik dengeye zarar vermek yerine bizler takas kültürüyle hem dayanışmak hem ihtiyaçlarımızı bu şekilde gidermek olarak bir yardımlaşma kültürünü hatırlatma yönünde bu pazarı bugün gerçekleştirdik. Katılan herkese teşekkürlerimizi ediyoruz.